Sevgili izleyiciler, gerçekten ilginç bir müsabaka olacak. Zira iki kulübün daha önceki ilk dönemdeki 2 yıl önceye kadarki kulüp başkanı Sayın Ekrem Daş'tan bugünkü müsabakada Tekirdağ Spor Kulüp Başkanı olarak yerini alacak. Orta sahada ikili bir mücadele. Ramazan topu kaptı. Ramazan yine ikinci bir hamle. Tekirdağ Spor gole gidiyor. Ceza sahası içerisinde bir hareket ve penaltı. Müsabakanın daha 3. dakika bir penaltı kazandı. Ramazan'ın derinlemesine pasına hamle yapan Birol bir anda ceza sahası içerisinde kendini yerde buldu. Emirhan sol ayağını çok güzel kullanan, Tekirdağ Spor'da da daha önceki yıllarda da oynamış tecrübeli bir futbolcu. Hakem işaretini verdi. Emirhan geliyor. Bir plase ve gol. Dördüncü dakikada Tekirdağ Spor Emircan Tuna'nın atmış olduğu golle 1-0 öne geçti. Şu anda kendine göre sağ kanatlarından Tekirdağ Spor korner atışı kullanıyor. Ceza sahasına doğru gönderilen bir top, boş kaleye gönderilen bir top. Out, out. Topçular, büyük golcüler, ünlü futbolcular bazen işte bu tip öyle goller kaçırıyorlar ki diyorsun ki nasıl oldu? Kale sahasının içerisinde golcü Birol kafayı vurdu, topu fileler yerine out'a gönderdi. Tekirdağ Spor sağ kanadından Emircan Tuna ile yine bir korner atışı kullanıyor. Sol ayağıyla kesme toplar gönderir bu pozisyonda Emircan Tuna. Ceza sahasına doğru yine öyle yaptı. Kaleciden sekti, kaleciden sekti, direkten sekti. Kalecinin hamlesi ve topu tekrar kornere gönderdi. Evet sevgili izleyiciler, Tekirdağ Spor şu anda Emircan Tuna ile yeni bir korner atışı kullandı. Kadir'e gönderdi. Kadir tekrar Emircan'a gönderdi. Emircan'ın kaleye doğru gönderdiği top out. Devamlı uyarılarda bulunuyorlar. Şimdi sağ taraftan yeni bir hücum denemesi Semih. Semih ceza sahasına topu gönderdi. Kafayla uzaklaştırılan bir top. Ahmet yine çıktı. Ahmet yine çıktı. Yine ikili bir çarpışma mücadele. Melih ve kaleci Ahmet havada çarpıştılar. İkisi de birlikte yere düştü. Müsabakanın hakemi hemen gol pozisyonu, topu kontrol etti. Kaleciyle karşı karşıya vurdu ve out. Tez geldi, güzel geldi fakat top az farkla out'a çıktı. Müsait pozisyonda olmuş olmasına rağmen topu gönderemedi.
Yeni bir hücum olur mu? Tekirdağ Sporlar için yeni bir hücum başlangıcı. Sol kanattan yine Emircan Tuna ceza sahasına doğru bir hamle. Orada ikili bir mücadele. Bir top kaybı mı? Ceza sahası içerisi. Gol olur mu derken, gol olur mu derken işte bu futbolun ilginç tarafı bu işte sevgili izleyiciler ve gol oldu. Yani müsabakanın başından beri karşılıklı öyle goller geçtik kaçtı ki yapılmayan bir gol ile rakibi 100. Yıl Sporu 2-0 mağlup etmiş oldu.